Eğer iş dünyasında bir maymun olsaydım, ilk başta bir hedef belirlemem gerekirdi. Neyi hedef belirlememi bulmam için de ne istediğim, ne sevdiğimi ve ne sevmediğimi düşünmem lazım. Mesela muz severdim ama canımın yanmasını sevmezdim. O yüzden canımın yanmayacağı bir iş seçmem lazım. Mesela canımın yanmayacağı bir iş gibi. Hmm. Muz tarlası canımı acıtmazdı mesela. Ama muz tarlasında bütün yapacağım muzları yiyeceğim için muzları götüren birini almam gerekiyordu. Yani öyle bir iş yapardım. Öyle bir iş yaparsam da şoförlük bilmiyorum. Onun yerine direkt para, dünyayı döndüren parayı kazanmaya çalışırdım. Ama beni muzlar döndürüyor, para değil. Burası önemli. Maymunluk yapardım. Ee, maymunluk yapardım. Sirkte çalışırdım. Devleti yönetirdim. TikToker olurdum veya YouTube'a videolar yüklerdim. Böyle maymunluk yaparak para kazanıp hedeflerime ulaşınca da başarılı bir maymun olmuş olacağım.